Herkese merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Yeni yıla günler kaldı arkadaşlar. Yeni yıla günler kaldı. Biz de son dakika bir alışverişe geldik. Nereye geldik? Target'a geldik arkadaşlar. Sizleri şimdi Target'ın içerisinde biraz dolaştıracağım. Biraz ürünlere bakalım, market fiyatlarına bakalım, kıyafet fiyatlarına bakalım. Böyle günlük bir vlog olsun istedim. Bundan sonra da Costco'nun alkol fiyatlarına gireceğim sizlere çekmeye. O da güzel bir video olacak tabii ki. Şimdi hadi kalabalık, her taraf kalabalık yılbaşından. Ee, bugün cuma, yılbaşından iki gün önce baya bir kalabalık ortalık. İçeriye doğru girelim, buyursunlar bakalım. Haydi video başlasın. Amazon'a kafa tutabilecek markalar arasında bir Target, bir de Walmart var arkadaşlar. Target neden bu şekilde ünlü oldu derseniz, çünkü içinde birçok e, markayı barındırıyor. Geçelim hemen. Thank you very much. Kadınlar onu çekerik ama onu çekmeyik aslında. Biz yolumuza devam ederik. Neyse, ne diyecektim? Ee, Target içinde Starbucks'ta barındırır arkadaşlar. Yani insanlar öyle bir taktik yaptı ki insanlar sırf Starbucks içsin diye Target'ın içine giriyor. Bir Starbucks'ını alıyor. Ondan sonra bir de marketin içerisini dolaşıyor. Dolaşmışken de kahvecini de alıyor. Win-win oluyor. Yani kazan kazan oluyor aslında. Sırf o yüzden içeriye girip e, bir bardak kahve alırlar. Ondan sonra dolaşırlar tabii ki marketin içerisini. Ve de birçok genç de burayı seviyor Target'ı. Çünkü fiyatları oldukça uygun ve küçük startupların da ürünlerini içeride pazarlıyor. Şimdi içeriye doğru girelim. Her zaman girdiğinizde sağ tarafta Starbucks'ı göreceksiniz. Göstereyim bakın. Starbucks tam oracıkta duruyor. Bu şekilde. Bunun içerisinde böyle. Hadi dolaşalım bakalım içeriği. Bir de Target bu şekilde bir dolarlık bölümü var. Girer kandan sizi oradan yakalar zaten. Şimdi Walmart'ta başladı bu şekilde yapmaya. Girer kandan bir dolar bölümü. Yani ne alırsanız bir dolar, üç dolar, beş dolar bu bölümde. Sezonluk ürünler görebilirsiniz bu bölümlerde. bir dolarlık mesela göstereyim. Şöyle ağaçlar var. Christmas ağaçları seramikten yapılmış. Şu şekilde gene böyle ışıklar var. bir dolar, üç dolar ve beş dolarlık bir bölüm yapıyor şöyle. İnsana girer kandan ilgi çekiyor. Anların kahvesini alırken aa bir dolarmış ya bu der. Yavaş yavaş insanları içeri sokmaya başlar. Yani adamların e, marketingi, pazarlaması çok çok iyi. O bakımdan e, Target alkışlanacak durumda. Şu şekilde böyle küçük küçük dediğim gibi ürünleri bulabilirsiniz. Şimdi burası da bayanlar bölümü. Bakın hamilelik bölümü olarak ayrılır bu tarafı. Ondan sonra X X large olarak ayrılır ve bu tarafı da yine bayanlara özel dediğim gibi küçük markaları, e, startupları içinde bulunduran güzel güzel ürünler satıyor.
Şimdi Karayiplere gitmek isteyenlerin de ilgisini çekecek tabii ki. Bakın bikinileri getirdiler bile. Yaz geldi bile Amerika'da. <laughs> Neden derseniz çünkü arkadaşlar insanlar artık e, özellikle New Jersey'de sıcak bölgelere gidip tatil yapmayı tercih ediyorlar. O yüzden bikiniler çıkmaya başladı. Erkekler için de mayolar çıkmaya başladı. Bu da spor bölümü. Bakın hepsini güzel bir şekilde bölüm bölüm ayırmış. Montlarımız var. Nefise bakıyor. Evet, bir mont gösterdi bana. Şimdi onun fiyatını bir bakalım ne kadarmış. Ne kadarmış Nefise bunun fiyatı? elli sekiz dolar dedi Nefise. Şöyle bir mont. Markası nedir abi derseniz Target'ın kendi markaları arkadaşlar. Şu şekilde bırakayım. Benim de evet güzel. Benim de birkaç ürünüm var aslında Target'ten. Gayet konforlu, gayet güzeldir aslında. Güzeldir. Bunlar da ayakkabı bölümü. Şu şekilde biraz dolaşalım hadi. Biraz size fiyatları gösterelim. Onun için geldik değil. Fiyatları göstermek için. Şöyle bir yine golsuz bir kazak varmış. Fiyatını etiketimizi gösterebilirsek göstereceğim. Hem telefonla uğraşmak hem de etiketi göstermek biraz zor ama otuz sekiz dolar. Şu şekilde turuncu, turuncu bir All in Motion markası bir e, kolsuz kazağımız var. Montumuz var yine. Şu şekilde bir montumuz var. Hemen fiyatı, fiyat ne abi, fiyat, fiyata gelsen. Fiyatı gösterelim. kırk sekiz dolar arkadaşlar. Şu şekilde bir montumuz kırk sekiz dolar. Yani çok ucuz mu? Çok da ucuz olan ürünleri de var ama çok çok da ucuz değil. Yani outlet'e giderseniz orada daha uygun fiyatlar bulabilirsiniz. Amerika'ya yeni gelenler. Ama tabii ki otuz sekiz dolara şu şekilde e, güzel bir üstü alabilirsiniz. Her rengi var. Eşofmanı var bakın. otuz dört dolar şu şekilde bir eşofmanı var yine. Bu şekilde. Tişörtümüz var. Şu şekilde tişörtümüz da on iki dolar. Gayet de bakın yani güzel, güzel yani hoş ve güzel. Hoş duruyor ve her rengi de var. İlerleyelim. Bu da erkek bölümü. İşte ayakkabılar var. Göstereyim sana ayakkabıları da. Ayakkabılarımızı da gösterelim. Şöyle bir bot. Şöyle bir botumuz var. Ne kadarmış? elli beş dolarmış. Size on bir. Giyer misiniz? Hadi yorumlara el birliğiyle yazın. Şöyle bir bot. on bir dolar. Ama on bir dolar değil. <laughs> Size on bir. <laughs> on bir dolar mı? elli beş dolar. Markası nedir derseniz markasını göremiyorum. Ama Made in China olduğunu görebiliyorum. Büyük ihtimal yine evet. Target'ın kendi markaları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi All in Motion yine Target'ın kendi markaları gidiyor. Ha bak bunlar bende var mesela. üç dört rengi var bende. Güzeldir. Hoş, evde giyerim. yirmi dolardır. Şu şekilde on beş dolara indi. Bu arada indirim var. Her rengi de var. Her rengi de var ve güzel durur size. Fit durur yani. Oldukça güzel. on beş dolara alabilirsiniz. Veyahut da böyle bir üstümüz var. yirmi dolara şöyle bir üst de var. Yani böyle bir üst alabilirsiniz. Stilleri gayet güzel.
Tişörtçüklerimiz var. on üç dolar grafikli tişörtçüklerimiz var. Şu şekilde on beş dolar değişiyor. Grafik tişörtlerimiz. Üstlerimiz var böyle. Bunun ürünü kaç paraymış? yirmi iki dolarmış bu. Nasıl buluyorsunuz fiyatları sizce? İyi mi? Yorumlara bekliyorum. otuz iki dolar. Yani outletlere falan da gezecek. Hiç merak etmeyin. Dilerseniz Walmart'a da gidip çekeceğim. Walmart'ın ürünlerinin fiyatlarını verirsiniz ama yirmi sekiz dolar şöyle bir üst. Yani Target hem böyle biraz fashion'a, e, uygun, üstünüze oturabilin bedenler sattığı için güzel yirmi sekiz dolar. Yani sırf böyle, e, ucuz satayım, dandik ürün olsun, atayım parçalansın değil. otuz dolar. Yani benim şahsen Target'tan aldığım kıyafetler halen daha giyiyorum, yıkanıyor. Hiç, e, bozulmadı. Onu da diyebilirim size. Yani otuz dolar verirsiniz ama üstünüzde güzel de durur, stil de durur. Hem de, e, attığınızda çamaşır makinesine bozulmaz. Önemli olan o. Yoksa sizi Primark'a da götüreceğim. Aa, Mall'da o da var. Onu da size çekeceğim. Onu atan iki üç yıkamadan sonra parçalanır ya. <laughs> Anlatabildim yani, onlar da var. Ha, Levi's'ı da satar mesela. Levi's'in ürünlerini de satar. altmış dokuz dolara Levi's'in size pantolon verecek. Şu şekilde bakın, ankle. otuz. Böyle bırakayım bakın. Değişiyor yani fiyatları. yetmiş dolar var, doksan var, seksen dolara var. Levi's'in pantolonları. Üstleri de var. Levi's üstleri. Göstereyim sizlere Levi's üstleri daha. İndirimler var. Bakın yetmiş dolara temperli size slim'dir hem daha slim taper'lı bir pantolon verecek. Yine tişörtlerimiz var. yirmi beş dolar Levi's'in. Şu şekilde bir üstü de var. kırk beş dolar. Levi's bağlı yani açıkçası gelip Target'ten Levi's alınır mı bilmiyorum. Çünkü outlet'te daha uyguna kesinlikle bulabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Yani şu şekilde bir şeyi outlet'te daha uyguna alabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Ee, o yüzden aklınızda olsun. Bu ürünler bildiğiniz üzere her yerde bağlıdır. Yani Türkiye'ye de bağlıdır, Kıbrıs'ta da bağlıdır. Ama çocuklar eller hadi ekran başına. Sizleri de unutmadık. Bizim de artık bir çocuğumuz var, bir kızcığımız var. O yüzden bu bölümde takılıyoruz. <laughs> kırk beş dolara Huggies'in e, N numaralı diaper seksen dört tane var içinde arkadaşlar. kırk beş dolara. Diğer e, aslında beş numara var. O da kırk beş dolardır. İçinde yüz dört tane var. Biraz böyle bebek ürünleri de sizlere göstereyim. Diaper'ları çünkü merak edenleriniz vardır. Yine kırk altı dolara sizlere Pampers'ı verecek. yüz kırk sekiz tane var içerisinde. Tabii ki yine bu ürünleri Costco'da daha uyguna bulabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Eğer bir Costco veya da Sam's Club E, membership'iniz varsa, üyeliğiniz varsa orada daha uyguna e, Huggies'i, e, Pampers'ı bulabilirsiniz. Ama yoksa da e, bu şekilde alabilirsiniz. Yani düşünceleriniz nedir? Sizde ne kadardır bu ürünler, bezler? Lütfen yorumlara bırakın. Bir de bir like isterim arkadaşlar. Bir like atın bana, bir beğeni atın, bir like atın. E, destekleyin beni ki ön planda duralım. Videomuz daha da ileriye gitsin. Farklı farklı Honest markası ünlüdür. Biz bunu kullanıyoruz şu anda. otuz dolar arkadaşlar. Şu şekilde. Yine Pampers'lar. Bakın diaper'lara bakın. Diaper. Doldu diaper. Farklı farklı. otuz kırk dokuzmuş bu. iki T, üç T, yetmiş dört tane var içerisinde. Yine otuz dört dolara Pull-Ups Huggies'in içinde yetmiş iki tane var. kırk beş tane varmış bunda. yüz otuz, kırk beş dolarmış bu. yüz otuz, yüz otuz altı tane var içinde. Size üç. İlerleyelim. Şampularımız var. Johnson and Johnson'ın bebek şampuları beş dolar. Yine farklı farklı bir sürü Avon Baby varmış. Lotionları on iki dolar. Bebek ürünü fiyatları. Baby Dove varmış. Sensitive Skin on dolar. Yine Johnson and Johnson Baby Lotion var. sekiz dolar. Biri içmiş kolayı bırakmış burada. Dingil içti içti bıraktı. Tabi ödemedi da. Çakal. Vay çakal vay. Organik formula var mesela şurada. Infant formula kırk iki dolar formulalar. on beş dolara şöyle bir şey varmış. Advantage Premium kendi markası demi, e, Nefise on beş dolar. Gentle Pro varmış otuz iki dolar. Biraz yani formülaların fiyatlarını sizlere göstermek istedim. on sekiz elli dokuz, on dokuz dolar yine Similac. Mira ağladı. Enfamil on iki dolar. O keçiden yapılma formüla varmış kırk beş dolar. E canım keçi. Enfamil Neuro Pro varmış elli sekiz dolar. Şu şekilde. sıfır ile on iki aylık. Öyle bırakayım istedim. Burada da yine içecekleri var. on dört dolara şöyle iki, dört, altı tane size verecek high proteinli içecekleri. on dört dolar. Amerika'da bebek malzemeleri bu şekilde. Bunlar da hazır gıdalar. Böyle tanesi seksen dokuz kuruşa size verir. Çocuğunuza yedirirsiniz. doksan dokuz kuruş. Değişik değişik, e, flavorları var.
Mamalar var. bir yirmi dokuza şu şekilde. Green beans, fasulyeli var. Ondan sonra sweet potato'lu var, patatesli var. yüz yirmi dokuz ama bir nokta yirmi dokuz dolar. bir yirmi dokuz. Evet, bir fikir edinin isterim. Şimdi başka bölüme doğru ilerleyelim. Bunlarda telefon fiyatları var arkadaşlar. Apple iPhone. Apple iPhone on beş yüz yirmi sekiz gigabayt sekiz yüz otuz dolarmış. Yine on beş Pro varmış burada. Apple iPhone yüz yirmi sekiz gigabayt bin dolar. Bu da bin iki yüz dolar. Apple iPhone on beş Pro Max şu şekilde fiyatlarını görmüş olasınız. Böyle hep telefon kapakları var. elli dolardan başlıyor. yirmi beş dolar da var aslında. elli dolar böyle. yirmi beş dolar var. kırk dolar var. Var da var. Yani güzel olanı kırk beş dolardan başlıyor diyebilirim. elli dolara bile şu şekilde var. Kapaklar otuz beş dolar. kırk beş dolar şöyle bir kapak. Yani televizyonların fiyatı iki yüz yetmiş dolarmış, elli beş inç. Ondan sonra L G'ye gidiyoruz. üç yüz elli dolarmış, elli beş inç yine şu şekilde. altı yüz dolara varmış. Neymiş? Sony altmış beş inç böyle. Samsung elli inç Kristal U H D dört K Smart T V verecekmiş size yedi yüz seksen dolara. Ya arada komple oyuncak bölümü. İsterseniz oyuncak bölümünde gelir çekerim sizlere. İsteyenler olursa tabii ki neden olmasın. Bir sürü Hot Wheels'dan tut Disney oyuncaklarına her şey burada bulabilirsiniz. Bakın Jurassic Park'ın arabasını otuz üç dolara veriyorlar. Valiz bölümü. Şimdi ben hızlıca yemek bölümüne doğru gidiyorum arkadaşlar. Yemek bölümünde bakalım ürünler nedir? Ekmek, yumurta kaç paradır? Bu da tabii ki pet bölümü. Yani hayvanlar bölümü. Burada da birçok ürünü bulabilirsiniz. Bu da gördüğünüz gibi Sprite, Coca-Cola, Fanta bölümü. Küçükleri mini versiyonunu alabilirsiniz. Tam altı kırk dokuz dolar arkadaşlar. İçinde on tane var. Yine bunları daha uyguna bulabilirsiniz. Costco videolarım var tabii ki YouTube'dan. Kanalıma bakarsanız Costco videolarını görebilirsiniz. Aynı ürünlerin fiyatlarını orada da çekmiştim sizlere. Büyük büyük. Bakın iki kırk dokuza size Mountain Dew, yani Sprite. Amerika'da Mountain Dew, e, Sprite'a rakip. iki kırk dokuza onu alabilirsiniz. iki kırk dokuz yine Pepsi büyükleri. İlerleyelim. Ürün çok. Meyve sularından tut, abur cubura tutun. Şimdi abur cubura doğru biraz girelim bakalım. Neler var neler yok. Bakın Red Bull fiyatları üç tanesi sekiz dolar indirimdeymiş. Normalde iki doksan dokuzmuş.
Bunlar çok ünlü oldu şimdi. Celsius. Bunlar iki otuz dokuzmuş. Bunlar bayağı ünlü oldu. Güzeldir daha. Ve Prime tabii ki. Prime'ları da biliyorsunuz. iki otuz dokuz veya üç tanesi altı dolar. Chips bölümündeyiz. iki tanesi sekiz dolar Lay's veriyorlar. Kocaman büyük şekilde gördüğünüz gibi Lay's'ler. Alttakiler, alttaki Lay's'ler de iki tanesi altı dolar. Ruffles'ların fiyatları iki tanesi sekiz dolar party size arkadaşlar. Yine oldukça büyük. Chipslerin de fiyatları şu şekilde. Yine iki dolar. E, iki tanesi altı dolar. Popcorn ne? Bu marka da güzeldir. Daha az kalorili chips yapıyor. İki tanesi altı dolar. Skinny Pop var. Popcorncuklar üç elli dokuz şu şekilde. Çikolata bölümündeyiz. M and M's'ler şu şekilde dokuz yirmi dokuz var veya da daha büyüğü var. on üç doksan dokuz M and M's fiyatları. Yine Hershey's'ler. Bunlara bayılırım ya. beş kırk dokuz. Bunları çok severim. beş kırk dokuz Hershey's. Yine pakette beş kırk dokuz Kisses var. İndirimdeymiş. üç doksan dokuz Reese's Peanut Butter'lı. Tabii ki bunu bilmezseniz çok çok iyidir. Fıstık ezmesi var arasında. yedi dolar. Reeses'in daha büyük paket alalım biz abi. Daha büyük girelim derseniz on üç yirmi dokuza kocaman paket var. Çikolata. Fındık fıstığımız da tabii ki var. Değişik değişik ama biz normal standarta girersek on bir dört yetmiş dokuza bu şekilde badem veriyor size. Biraz tuzlanmış şekilde. Normalde var. on dört yetmiş dokuz kocaman bir, e, badem. Karışık var. on dört yetmiş dokuz yine. Yılbaşı gecesi karışık fındık fıstık yemek isterseniz birebirdir. Birebir. Ballı var. on dört yetmiş dokuz. Hepsi on dört yetmiş dokuzu kısacası. Badem, fındık, fıstık hepsi on dört yetmiş dokuza düştü arkadaşlar. Almak isterseniz kocaman kocaman koşturun, Target'tan alın. Fiyatlarımız böyle. Fiyatları dört dolara size böyle bir ekmek veriyor. Kocaman. Yiyin yiyin. Yiyin gari. dört dolar yine. dört nokta otuz kuruş. Böyle wheat'li bir şekilde. üç yirmi dokuz yine. Ekmekler de bu şekilde. Tabii ki etler de var. Target'te et tavuk da var. Kıymamız var. yüzde seksen beş lean diyor. Ne kadar? on iki dolar var arkadaşlar. Şu şekilde bırakayım. dokuz yüz yedi gram. on iki dolar kıyma.
Gidiyor da gidiyor. Yani daha detaylı tabii ki gelip çekerim. Başka ürünleri istiyorsanız arkadaşlar onları da yine yorumlara bırakın. Abi şunu da çeker misin? İşte diş macunlarını fark ettik. Onu istiyoruz. Abi onu gösterir misin? Göstereyim hadi. dokuz yüz yirmi dokuz Crest ikili paket. Göstereyim yahu. Onu da isterseniz onu da göstereyim. Canınız sağ olsun gençler. İyi ki varsınız. Sul'da sakat, sakat diyorum. <laughs> Sakal setleri var. Şu şekilde. Bir sürü ürünü var Target'in. Bir sürü. Dedem ne yapan dedem. Böyle arabacıklarına dolaşırlar dedelerimiz. Şu şekilde. Bazıları yani sakat değil, yürüyebilir. Ee, ama yine de öyle arabacık kullanırlar. Sırf dolaşsınlar diye. Bu da malzeme, kırtasiye bölümü. Her şey mevcut Target'imizde. Altay'ı da getirdi içine. Starbucks'la dışında Altay'da getirdi. Bu markayı da içerisine ekledi. Sırf insanları içeriye e, getirsin diye. Ya aferin Target'e. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Target'ın fiyatlarını sizlere çektim. Biraz içerisini dolaştık. Günlük bir vlog oldu. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara bırakınız arkadaşlar. Amerika'ya gelecek olan e, dostlarımız da varsa aşağıda iletişim bilgilerimi bırakıyorum. Hakan Tuluhan, benimle iletişime geçebilirsiniz. Emlak konusunda sizlere yardımcı olabilirim. Amerika'daki dostunuz Hakan Tuluhan. Bugünlük de bu kadar diyelim. Seviliyorsunuz. Hakan Tuluhan out.